Sertleşme bozukluğu bitkisel gıdalarla çözülebilir mi? Bitkisel gıdalar uzun yıllardan beri insanoğlunun kullandığı ve birçok faydalarını gördüğümüz ürünlerdir. Örnek verecek olursak epimacun gibi, ginseng gibi bir takım ürünler hakikaten hem afrodizyak etkilerinin yanında düz kas gevşetici etkileriyle birlikte, damar genişletici etkileriyle birlikte ereksiyona yardımcı olabilmektedirler. Bunun dışında kullanılan birçok teknolojinin bize sunmuş olduğu birçok ilaç, sildenafil, tadalafil grubu ilaçlar ereksiyona yardımcı olabilmektedirler. Bunlar ilk aşamada kullanılması, denenmesi gereken ilaçlardır. Fakat bunların etkisiz olduğu durumlarda ek tıbbi tedavilere ihtiyaç duyulabilir. Bunlar nelerdir diye baktığımız zaman ultrasonografik ses dalgaları, ESWT dediğimiz sık olarak kullanılmaktadır. Venöz embolizasyon dediğimiz yöntem ki çok gözde bir yöntemdir. Venöz kaçaklarda, penis venöz kaçaklarında çok etkili bir yöntemdir. Bu kullanılabilmektedir. Bir takım yaşam tarzı değişiklikleri kullanılabilmektedir. Bu yaşam tarzı değişiklikleri nedir dediğimiz zaman aktif bir yaşamın benimsenmesi, stresten uzak durulması, fazla kiloların atılması bunlar arasında sayılabilecek sebeplerdendir.